Bahsettik ya von der Leyen'in gelişi, oradaki vurguları, Erdoğan'ın vurguları. Şimdi iki tane tweet ekrana getireceğiz. Tweet diye kaldı. Mesaj diyelim işte X platformunda paylaşılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından genelde o konuşmasından o bölümler Twitter'da da X platformunda da paylaşılır. Bakıyorum mesela Erdoğan ne demiş? İşte Avrupa Birliği üyeliğinden bahsediyor. Türkiye'nin yapacağı katkılardan bahsediyor Avrupa Birliği üyeliği konusunda. Bakın ilk verdiği mesaj buradaki Ursula von der Leyen'in gelişiyle ilgili paylaşılan fotoğrafların üzerine verdiği mesaj bu. İşte Türkiye kilit ülke konumunda diyor, Ursula von der Leyen'la görüşmelerimizin öncelikli gündemi aramızdaki ilişkileri canlandırmak için atılabilecek ortak adımlardı diyor mesela. Bu öncelikli gündemimiz diyor. Erdoğan bunu vurguluyor. Bakıyoruz üyelik, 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 bakın hep öyle gidiyor. Aday ülke olarak biz bu iradeye sahibiz diyor. Sonra gerekli iradeyi göstereceğine inanıyorum diyor. İlişkilerde tüm kısıtlamaları birlik zirvesinde kaldıracak, 2 gün sonra yapılacak birlik zirvesinde diyor. Askıya alınan yüksek düzeyli diyalogları canlandıracak, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi beklentimize cevap verecek, vize serbestisi sağlanana kadar vize süreçlerini hızlandıracak kararlar alınmasını temenni ediyorum diyor. Bakın hep bunlardan bahsetmiş Erdoğan. Türkiye Avrupa Birliği zirvesini yapmak suretiyle ilişkilerimizi olması gereken seviyeye çıkarmayı ümit ediyorum. Yani ne diyor Erdoğan? Diyor ki bizim temelde konuştuğumuz öncelikli maddemiz bu. Peki Avrupa Birliği Komisyonu yani Erdoğan'la görüşen von der Leyen ne paylaşmış? Buyursunlar bakalım hadi. O da aynı şekilde fotoğrafı paylaşmış. Diyor ki Türkiye Avrupa Birliği ilişkileri çok önemlidir. Ekonomik ilişkilerimiz her geçen sene daha da güçleniyor. Tamam. Türkiye göç konusunda key partner, yani anahtar değeri olan kilit bir partner, kilit bir ortak. Tamam, bakın görüyorsunuz değil mi öncelikleri. Bir taraf diyor ki Avrupa Birliği bizim önceliğimiz bu. Von der Leyen diyor ki bir dakika, işte sığınmacı konusu, göç konusunda bizim için key partner, anahtar bir ülke konumunda, bir ortak konumunda. Ve sonra eklemiş efendim ekstra 1 milyar dolar 2024 için, o da yolda Türkiye'nin Suriyeli sığınmacılar için çabalarından dolayı yapılacak destek olarak, ek olarak o da ekstra 1 milyar euro da yolda diyor. Başka hiçbir şey yok. Yani onun önceliği bu sığınmacı meselesi. Aman onlara bir dert olmasın, aman Türkiye tampon bir ülke olarak onları korusun orada. Dert bu yani. Ve bu bu kadar net anlatılıyor. Hani biz de o kadar Avrupa Birliği falan filan diyoruz ama anlıyoruz ki Avrupa Birliği'nin öyle ilk öncelikli maddesi o falan değil. Türkiye'nin üyeliği falan değil. Türkiye'nin katacağı değer falan değil. Yani hayalde görmüyoruz işte, durum ortada. Von der Leyen'in baktığı şey ortada. Yani parayı veririm, sığınmacı meselesi sizde kalır diyerek böyle bir yaklaşımı söz konusu aslına bakarsak ne yazık ki. Peki devam edelim. Şimdi bununla ilgili miydi? Bir